Yavrum eğer durum bu şey yaparsa, ağırlaşırsa, akıntısı çoğalırsa, Tuna gibi falan yarası açılırsa götüreceğiz. Şimdi akıntısı var hafif. Çok değil. Çok belli olmuyor. Ondan sonra kardeşini ameliyat ettirince ona bir gün durdular, bir gün vurdular antibiyotiği. Bir gün durdular, bir gün vurdular. Öyle biliyorum. Ya da 3 gün arayla mı vurdular? Öyle. Bunu ameliyattan sonraki ilk 3 gün arka arkaya vurdular. Vitamin vurdular ilkinkine. Bağışıklık güçlendirici şeyler işte. Bu daha ağır geçirdi değil mi bu 3 gün vurdu bilmiyorum. Onun çok şişi olmuştu. Böyle ceviz kadar şişi vardı. Bunun da hiç şişi olmadı. Son 2 gündür şiş. Hafif akıntısı var. Onun bayağı bir sonradan indi şişi. Bu dikiş yerleri ıslak bunun 2 gündür ve sütlü kahve gibi pis bir akıntı oluyor. Dikişi bağlandığı yerden gündüz batikon sürdüm. Ondan sonra ona da iyi değil diyorlardı. Geçen şeyde sürdüydüm ya sarıya. O da böyle başlık takma duyduk sarıya da. Kafese de koyamadım da daha 2-3 gün evvel de çıtır ameliyat ettiğim için. Bakın gördünüz mü akıntısını? Şey ve Edibe Hoca şey sürme dediydi. Batikon sürme çok ellemek iyi değil bazı şeyler dediydi. Antibiyotik vurduydu. Eğer açılırsa yarası Tuna gibi büyürse bir iltihaplı bir akıntısı var. Normal ilk zaman şişip aksa sıkıntı değil. Hafif kanlı akıntı ama 8-9 gün oldu artık yani bu sonradan olan bir şey sıkıntı. İçinde büyük ihtimal enfeksiyon var. Ve de nasıl anlatayım? Tuna'nın da Tuna'yı biz barınakta ameliyat ettirdik. Şurada bir yerdeydi. Genelde orada öyle ameliyat ediyorlar. Yan tarafındaydı. Ya şu tarafındaydı, şu tarafındaydı. Ufak bir delik vardı. Onun dikişini ağzından açmıştı Tuna. Oysa kaşınmış demek ki. Bunun da üstü kabuklanmıştı da bunun da kaşınıyor demek ki kaldırmaya çalışıyor. Bu da yalıyor çok fazla. Ondan sonra Tuna'nın nasıl söyleyeyim? Ufak deli ufak büyümeye başladı. Büyümeye sonra kızardı böyle. Sanki bir şeyle yakmış gibi böyle sigarayla izmaritiyle büyük bir masanın altından Tuna çıkmaz oldu. Böyle acayip acayip sesler çıkarıyordu yaklaşmamaları için, kedileri korkutmak için. İşte götürdük. 7 gün antibiyotik tedavisi, eğer olmazsa 10 gün dediler. Yaptılar. Olmuyor. Antibiyotik değiştirdiler. Bir 10 gün öyle gitti. Olmuyor. Bir antibiyotik daha değiştirdiler. Bir de açık yara tedavisi yapıyorlar. Bir sürü şey sıkıp kenarına jel gibi sürüyorlar. Gümüş rengi bir şey sıkıyorlar da fıs fıs. Yok. Ondan sonra neredeyse 2 ay denedik.
Ben de Tuna da çok psikolojimiz tamamıyla bozuldu ki Tuna şeye girme, pusete gir, vardığı dakika evin içinde dört dönüyordu gitmemek için. Ondan sonra işte tekrar ameliyat oldu. Böyle büyüyen kısmı o kısım temizlenip derisi birbirine yapıştırıldı. 13-14 dikişi vardı Tuna'nın. Ondan sonra tekrardan açılma yaptı. Delik şeklinde. Delik kapanmıyor. Tekrar tedavi uygulandı. Kültür tespiti yapıldı. 4,5-5 bin liraya yakında 4800'üdü. Ondan sonra 4000'lik antibiyotik önerdiler. Artık ben de hocam bıktım artık. Bütçem de kalmadı. İşte gelen yardımlardan yaptım zaten dedim. Cipro diye bir antibiyotik çok yönlü falan varmış diye şey yaptım, onu deneyelim dedim. İşte eczaneden bir hap aldık, şu kadar şu kadar önerdi, 8'i birini vereceksin falan. O fayda etti. Ondan sonra yarası büzülmeye başladı. Geri kalan kısımları da yaranın zımba attılar 3 tane. Ve belirli bir müddet Tuna'yı getirme, psikolojik olarak çok yıprandı, kendine gelsin dediler. 5-10 günde bir götürmeye başladım ondan sonra, ya da 6 günde mi 3 günde mi bir. Ondan sonra en ufak bir şişlik olursa o bölgede getirmemi söylediler. Bundan sonraki süreçte çünkü karın zarına ilerliyordu. O da peritonit mi dediler, peritonit mi bir şeye dönecekti. Ve Tuna'nı kaybetmemize sebep olacaktı. Allah'a şükür kurtulduk. Şimdi aynı şey bunda tazeler diye ki çok korkuyorum. Aklım çıkıyor arkadaşlar. Aklım fikrime çıkıyor. <laughs> Nem. Nem nem. Kızım lavaboları yıkayacağım, çay demledim işte. Ondan sonra sağa sola ovalayacağım. Kedim çok olduğu için temiz durmuyor evim. Bir de eşyalarım çok eski püskü. Bir de doğru dürüst evimde duramadığım için doğru dürüst temizleyemiyorum. Yani bu kadar olabiliyor. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.